Geleneksel Brawl Talk teori videosuna, podcast tarzı teori videosuna hoş geldiniz. Yanımda Onur abi var. Bugün yeni gelecek sezon, yeni gelecek Brawl Talk'la alakalı aklımıza takılabilecek her şeyi konuşacağız. Çünkü yine sizlerden gelen çok önemli sorular var. Onur abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Emre'yi soracaklar illaki olacaktır. Emre bugün konuştuk ama çok müsait olmadığı için Emre kardeşimiz yanımıza gelemedi ama sizlere çok selamlarını iletti. Abi çok fazla uzatmadan hemen başlıyorum.
Tabii ki.
Arkadaşlarımızdan da like sayısını sen iste abi bugün.
2000 like değil mi? <laughs> Salladım şu an ama.
Ya arkadaşlarımızın gönlünden kopar. 2000 like ne ki abi onlar için ya. Ben bu videoyu izleyen herkes bir like atsa belki onu bile geçebiliriz diye düşünüyorum yani.
Yani.
Algoritma için.
Hadi bakalım, merak ettim şu anda. Acaba 2000 like'ı geçebilir. Ara ara gelip videoya bakacağım.
Hadi bakalım. Onur abi de videoda olacak. Onur abi şimdi arkadaşlarımız biliyorsun ki burada bize çok çok fazla soru soruyor. Biz bilmiyoruz ama kendi fikirlerimizi aktarıyoruz tabii ki burada. Şimdi biliyorsun ki bu Brawl Talk. Hatta şöyle biraz geri sardırırsam tam bu sahnede geri sarma durumunda ne alakaysa değil mi? Oyundan kaldırılan bak tam şurada mega kutuyu bize gösteriyor. Mega kutularla alakalı ki bu Brawl Talk'tan sonra da çok fazla arkadaşımız mega kutular veya işte kutular oyuna geri döner mi diye bize soru soruyor.
Evet.
Sen kendi fikrine göre kutuları tekrar bekler misin Supercell'den? Hani kaldırdığı bir şey oyuna geri getirmiyor ya, değiştirip getiriyor ya. Kutuların akıbeti ne olur? Gelir mi? Gelmez mi? En azından senin düşüncenle.
Ya şöyle, bu orada kutuların geri gelebileceğiyle ilgili arkadaşların yorumu belki benim shorts videosu vardı bir tane, onunla alakalı olabilir. Çünkü ben orada şöyle bir yorum yapmıştım. Hani işte zamanı geri sardığında acaba işte ilerleyen zamanlarda mega kutularda geri gelir mi diye. Ama muhtemelen buradaki durum şuydu aslında. Zamanı geriye doğru sarıyor ve geri sardığı zaman, geriye doğru gittiği zaman Dani ve Marzio orada mega kutuları kaldırdıkları zaman mega kutunun yere düştüğünü ve kırıldığını görüyor. Yani aslında o geri geleceğinin bir mesajı değil de mega kutunun zamanında kaldırdıktan sonra bir kuyunun dibine gitmiş olması ve kırılmış olması. Ama yani ilerleyen zamanlarda gelebileceğini düşünüyorum. Ben hiçbir zaman gelmeyecek demiyorum kesinlikle. Çünkü hep Fortnite'tan örnek veriyorum. Fortnite oyununda mesela geçen sezon galiba OG diye Original, yani ilk o bilinen Fortnite sezonunu geri getirdiler. Bir nostalji. O yüzden oyunlar bunu ara ara yapıyor. Yani ilerleyen bir zamanlarda mutlaka ben Brawl Stars'ın kutuları geri getireceğini düşünüyorum, şahsi fikrim. Ama ne zaman olur bilmiyorum. Yani çok yakın zamanda olacağını sanmam.
Çin Brawl Stars'ı gibi yapsalar güzel olabilir mi bilmiyorum ya.
Ama
Hani Çin Brawl Stars'ın da hem star hediyeleri var hem kutular var ya. Onun gibi bir şey olsa nasıl olur diye bilemedim.
Hı hı.
Yani arkadaşlarımız ister mi, en azından yorumlara yazsınlar da. Öyle bir şey olsa onu da farklı bir para birimiyle mi alıyorduk? Ben uzun süredir Çin Brawl Stars'ına girmediğim için.
Kredilerle alınıyor orada da. Normal krediyle artık karakter alınmıyor.
Ha evet, krediyle alınıyordu.
Aynen öyle. Güzel olur. İkisi bir arada olabilir. Yani mega kutunun kaldırılması gerekli değildi bence star hediyeleri için. Yani ikisi bir arada da olabilir ve güzel de olur. Yani ilerleyen bir zamanlarda ben geri getireceklerini düşünüyorum ama çok yakın zamanda olmaz diye düşünüyorum.
Evet, kutuların akıbeti bu şekilde. Yani gelir gelmez ya bir de Supercell birçok şeyi aslında son yani yakın bir zaman demeyeyim ama Supercell yani Brawl Stars bir fotoğraf paylaştı. Oyundan kaldırdığı şeyleri o fotoğraflara yerleştirdi. Hangisinin gelmesini istersiniz gibi bir soru da sordu. O zaman yine mega kutu da vardı orada. Yani kutular da vardı. Belki ilerleyen zamanlarda topluluğun isteğine göre ki bilmiyorum ya star hediyesi mi mega kutu mu veya herhangi kutular mı, o konudaki arkadaşlarımız da yorumlarını yazsınlar. Şimdi şöyle bir soru soruldu abi Frank'e bu hafta içerisinde. Arkadaşımız dedi ki son güncellemeler gerçekten büyük güncellemelerdi, güzel güncellemelerdi. Şimdi Frank'e dedi ki arkadaşımız, yani birçok yani bundan önceki getirdiğiniz güncellemeler gerçekten çok iyiydi. Artık bundan sonra getireceğiniz güncellemeler de bu çapta olmalı ki eleştirilmeyin. Yani insanlar bak önceki güncellemelere bakıp da kalkıp yaza doğru böyle düşük bir güncelleme getirirseniz bizi üzersiniz dedi. Frank de dedi ki zaten bir süredir büyük güncelleme alıyorsunuz ve siz bu güncellemeleri alırken biz zaten arka planda daha farklı şeyler için çalışıyoruz. Daha güzel şeyler için çalışıyoruz dedi ve göz kırptı. Bu yeni gelecek güncellemelerin de büyük güncelleme olabileceğinin mesajını veririm. Yani sen artık Brawl Stars'ta çıtayı nereye koyuyorsun? Yani bundan sonra gelecek büyük güncellemeler veya küçük güncellemeler nasıl olur sence? Hani yine bir büyük güncelleme mi beklersin yoksa sıradan bir güncelleme mi?
Yani şöyle, büyük güncelleme derken aslında şu anda bence oyunun içerisinde değiştirilmesi gereken, yani tamamen yeniden üzerinde çalışılması gereken bir iki tane şey kaldı. Bunlardan bir tanesi kupa yolu. Kupa yolu ile ilgili bir şeyler daha önce yapacaklarını söylediler ama ne zaman yaparlar bilmiyoruz yani. Belki bu güncellemelerden birinde gelir, belki gelmez. Çünkü kupa yolunu bir 70 bine uzattılar ama o sadece aynı şeyi, kupa yolunu kopyalayıp yapıştırmaktı. Yani o bir yeniden yapılandırma gibi bir şey değildi. Kupa yolunda bir değişiklik olması lazım. Bir de mega kumbara. Esas dert bence mega kumbara. Yani onu biraz daha hani kulüplerin gerçekten oynamayı isteyip o şekilde yaptığı bir hale getirmeleri lazım. Ondan önce kulüp ligi miydi? Galiba kulüp ligiydi. O daha iyiydi bence Mega Kumbara'dan. Yani Mega Kumbara ilk geldiğinde heyecanlandık falan ama yani şu an verdiği ödüllerle benim oynayasım gelmiyor şahsen birçok arkadaşımız için.
Bence de.
Muhtemelen bu böyle. O yüzden bu ikisiyle ilgili bir şey gelebilir. Onun dışında hani böyle çok büyük ne gelebilir? Yani daha öncesinde hani söyledikleri çok büyük bir şey zaten yok. Ama bunlar büyük şeyler bence. Bunlar gelecektir 2024'te. Yani bundan fazla da bir şeyler düşünüp belki yaparlar ama en azından bildiğimiz, beklediğimiz bunlar var bakalım.
Yani ben açıkça söylemek gerekirse yani güncellemelerin artık böyle basit güncellemeler olacağını çok fazla Zaten zannetmiyorum ama dediğin gibi sana yani sözlerinin altına imzamı atarım. Yani Mega Kumbara bana göre bilmiyorum abi. Ben zaten çoğunda oynamıyorum yani Mega Kumbara. Çünkü aldığım hediyenin zaten bir mantığı yok ki bütün arkadaşlarımız da bundan şikayetçi.
Aynen.
Ve yeni gelecek güncellemede aslında her güncellemede aslında en çok merak edilen şeylerden birisi de karakter veya karakterler. Şimdi abi Brawl Stars'ın şöyle bir özelliği var. Yaz sezonu geliyor. Ekip de tatile gidiyor ya. Ekip tatile giderken insanların da böyle Brawl Stars severlerin de böyle boşta kalmaması adına güzel şeyler yaptığını görüyoruz. İşte burada iki karakter muhtemelen gelecek. Çünkü artık bir Brawl Talk'ta iki sezon tanıtıldığı için üçüncü karakter sürpriz olma ihtimali var mı yok mu? Yani deseler ki Onur Bilge ben 3 tane karakter getiriyorum kardeşim. Sence bu sürpriz midir deseler sence sürpriz midir? Çünkü gelen fotoğraflara baktığımızda karakterler açısından da biraz kafa karıştırıcı durumlar var. 2, 3. Çünkü 3 tane trioya dikkat çekildi bu sezon gelen fotoğraflarda. 1. Hayalet İstasyon. 2. Velocirapids. 3'te Velocirapids'ten sonra hangisi vardı abi ya? Bir tane daha vardı ya. Ha, Ash, Kale üçlüsü. Ash ve Grom'un üçlüsü. Bunlara dikkat çekildi. Benim düşünceme göre yaz sezonu Mayıs-Haziran sezonunda Buzz'ın ve Doug'ın üçlüsü tamamlanır gibi tahmin ediyorum. Bu tabii ki teori ama sence 3 karakter gelse senin için sürpriz olur mu? Hani 2 karakter garanti gibi desek.
Yani
Yani garanti diyemeyiz tabii de.
aynen. Ya şey demişlerdi o zaman işte her ay yine bir tane karakter getirmeye devam edeceğiz. Yani 12 ay var, 12 tane karakter gelecek demişlerdi. 3 karakter gelirse sürpriz olur mu? Olmaz ama ben çok beklemem 3 karaktere. Yani çünkü şöyle hani senede bir tane efsanevi karakter getiriyorlar ya. O yüzden o bir tane efsaneviyi getirdikleri zamanı genellikle Aralık ayında falan seçiyorlar. Senenin sonlarına doğru. O dönemde gelecekse gelir diye tahmin ediyorum ama gelirse sürpriz olmaz tabii ki. Çünkü dediğin gibi 3 tane farklı karaktere yönelik çok paylaşım yapıldı. Ama daha öncesinde 3 karakter böyle bir dönemde geldiyse de yani çok fazla hatırlamıyorum ben. Yani gelmiştir belki ama daha çok Aralık dönemlerinde falan geliyor. Yani ama sürpriz olmaz.
Kesinlikle. Yani aslında baktığımızda hani yaz, ya her sezon biraz daha gelişti. Her geçen sezonla beraber biraz daha kendilerini geliştiriyorlar. Zaten çok fazla hani kostüm illaki gelecektir. Çünkü Frank de en son yayınladığı paylaşımda da zaten yeni yeni kostümler geliyor. Birçok kostüm hazırlıyoruz sizin için dediler. Tabii ki bunlarla beraber arka plandaki iyileştirmelerden de bahsettiler.
Evet.
Onun dışında bu bahsedilecek şeylerden birisi de aslında sezon ve tema. Şimdi tamam Haziran ayına baktığımız zaman bir tane şöyle yaz teması gelecektir ama Mayıs ayıyla alakalı senin bir düşüncen var mı? Çünkü biz yani siz bu videoyu izlerken Onur Bilge kanalında da yeni video yayınlanmamış olacak. Bu videodan bir saat sonra o kanalda da konuşulmayan şeyleri konuştuk. Aslında o konulara çok fazla girmek istemiyorum ama O videoyla alakalı da şöyle bir spoiler vereyim.
Yok, fark etmez bence.
Vereyim mi abi spoiler'ı?
Hı hı. Ver ver tabii, yok o konulara girebilirsin ya. Sorun değil.
Şöyle söyleyeyim. Ya hadi şimdi o videonun heyecan, o videoda kaliteli bir video oldu bu arada. Gerçekten çok güzel. Yani bu orada bizim amacımız zaten bu podcast'te orada konuşulmayanları konuşmak. Ama şöyle güzel bir spoiler vereyim. Mortis'le alakalı bir paylaşım vardı. O paylaşımda aslında karanlık bir temayı işaret ediyor bana göre. İşte Mayıs ayı da o karanlık bir temaya gönderme olabilir mi diye sana soracağım abi. Gerisini artık Onur Bilge kanalından izleyebilirler arkadaşlarımız.
Yani olabilir. Yani karanlık tema şöyle aslında biraz hani şu Torbibi'nin olduğu tema çok karanlık denmez belki ama ya biraz daha böyle hani o şirin kostüm ya da şirin sezon değil de mesela bir kartun sezonu gibi değil de biraz daha böyle hani karizma. Mesela ben öyle seviyorum. Şeyi de bu arada çok sevdim. En sevdiğim sezon bu arada o Colette'in geldiği sezon. O ayrı. O çizgi film Spike'a falan bayıldım ama normalde bana sorsan mesela Torbibi'dir benim için.
Ha, tabii canım.
Hani o şeylerin en üst seviyesidir kostümlerin. Ve karanlık tema dediğimizde biraz o. Yani Thor Bibi aslında çok sevildi bence. Çok sevildiği için ona benzer konseptler işte biraz daha karanlık, biraz daha böyle hani daha cool böyle işte havalı kostümlerin olduğu şeyler gelebilir. Yani ben beklerim ara ara.
Peki abi, yeni gelecek olan topluluk yöneticimizi bu Brawl Talk'ta görebilir miyiz sence? Drew, çünkü gerçekten o da Brawl Stars'ta çok büyük bir katkı sağlayacak. Çünkü Clash Royale'de yaptıklarını biraz daha eğlenceli, biraz daha gizemli, öyle söyleyeyim size. Gizem açısından bize çok şey katacaktır ama aynı zamanda eğlenceli. Ama bir tanıtım yapılır da sonuna kadar durur mu? Arkadaşlarımız çünkü yazıyorlar. Oradan onlara da bakıyorum ben de. Abi bu Brawl Talk'ta Drew'u görür müyüz falan diye. Sen ne düşünüyorsun? Sence görür müyüz?
Bence görürüz. Çünkü daha öncesinde Marzio'nun olduğu zaman da Marzio'nun yani Brawl Talk'a geldiğini gördük. Tanıtım videosundan hemen sonra geldi. Hatta ben onu daha önceki şeyde söylemiştim. Bir videomun içerisinde kısaca bahsetmiştim. Marzio'nun geldiği videonun içerisinde gözlüklerinde böyle şey vardı. Işıklar falan böyle beyaza dönüyordu. Ve hemen sonra gelen Brawl Talk'ta hiperşarj geldi. Hiperşarjda da biliyorsun gözleri beyaz oluyor ya karakterlerin.
Evet.
Yani aynı şey aslında orada hiper şarjı gösterdi bize. Burada da yine Drew'un geldiği videonun içerisinde de birçok şey var aslında. Yani birçok işte farklı duvarda resimler var. İşte orada bir suikastçı karakter olabilecek şekilde böyle elinde bıçağa benzer bir şey tutan bir hali var. Drew'un falan, yani bir şeyler var. Onlardan bir tanesi muhtemelen şeyde gelecektir diye ben tahmin ediyorum. Yani o Drew videosunun içerisindeki bir şeyler bence kesinlikle Brawl Talk'ta olacak ve Brawl Talk'ta bence Drew'de olacak diye düşünüyorum. Çünkü yani Drew'un tam hani Brawl Talk'tan bir hafta önce geldiğini düşünmüyorum şahsen. Hani o Clash Royale'den ayrılalı bir süre oldu.
Tabii.
Bence bunun tanıtılması için onlar bir süre beklediler. O arada Brawl Talk hazırlıklarını falan herhalde yaptılar. Ve tam böyle Brawl Talk'tan hemen önce duyurdular. Aynı Marzio gibi. Ben bilerek yapıldığını düşünüyorum ve Driven olacağını düşünüyorum yani Brawl Talk'ta.
Bu arada Onur abinin kamerasında bazen böyle bulanıklaşmalar oluyor. O Onur abiyle alakalı değil, o Discord'la alakalı bir şey arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, arada gidiyor, kalitesi geri geliyor. Ve şunu söyleyeceğim Onur abi o konuyla alakalı. Drew TV Royale'e 2 hafta önce veda etti. 2 hafta önceki TV Royale'de veda etti.
Hı hı.
Hadi o TV Royale'in de ondan bir hafta önce çekildiğini düşünsek, senin dediğin gibi onun bir öncesi var. Çünkü başka bir Supercell oyunuyla karşınıza geleceğim dedi. Gizemli bir şekilde ayrıldı. Çünkü hem gizemli hem böyle eğlenceli bir karakter Drew. Bence yine görebiliriz. En azından hani tanıtılır, yani tanıtılır da üçlü bir Brawl Talk daha önce nasıl olacak abi bu iş? Değişimli olacaktır muhtemelen. Çünkü 3 tane topluluk yöneticimiz var. Aslında bu da Brawl Stars'a verilen değeri gösteriyor olabilir mi? Yani sonuç olarak bir oyunda 3 tane topluluk yöneticisi ama bir yandan da beni korkutuyor.
Kesinlikle.
Ben Dani'yi sevdiğim için, çok sevdiğimden dolayı yani Ryan gibi bir terfi alıp gider mi? Gitmez mi? Onu da bilmiyorum. İnşallah gitmez ama Brawl Stars
Ya ama işte giderse de kötü bir şey değil aslında ya.
değil. Onun için çok iyi bir şey.
Yani terfi alıyor, daha iyi oluyor. E tabii canım, o yüzden bence hiç üzülmemek, sevinmek lazım.
Tabii ki de.
Hani biz tabii oyuncu olarak baktığımız zaman üzülüyoruz ama aslında mesela Ryan için ne kadar iyi oldu sonuçta. Ryan şu anda bütün oyunların sorumluluğunda bir pozisyonda ve çok daha iyi bir yaşam standardı oldu.
Tabii.
Bence güzel oldu yani, tamam biz üzülüyoruz ama gene ara ara geliyor mesela Ryan. Dani de gitse onun için iyi olacaksa gitsin, zaten ara ara gene gelir sonuçta. Öyle bakmak lazım yani.
Evet, şöyle kostümlerimiz var. Bunları konsept olarak yapmışlar. Yine neyse Onur Bilge kanalında izleyin. Biz çok detaylı konuştuk onlara. Şöyle söyleyeyim abi, sen nasıl bir karakter istersin oyuna? Yani yakın dövüş, nişancı, suikastçı, artık tank, destek. Nasıl bir karakter beklersin sen oyundan? Yani sana deseler ki bir tane karakteri sen getireceksin, özelliğini sen seç.
Yani şöyle ben
Benim aklımda var bir tane de.
suikast getiririm. Ya şöyle mesela Miko çok o ayarda değil ama Edgar mesela çok sevilen bir karakter. Niye çok seviliyor? Çünkü ya bir anda 1'e 3 atabiliyorsun. 1'e ya 3 kişi indirebiliyorsun. İşte zıplıyorsun, hopluyorsun, istersen pusuyorsun, istersen agresif oluyorsun. Yani çok güzel bir karakter. Oynanışı çok güzel. Yani suikastçı diyebileceğimiz biraz daha böyle hani agresif diyeyim daha çok. O tür karakterler daha çok seviliyor. O yüzden bence o tür karakterlerden getirebilir. Çünkü Nişancı yeni geldi zaten. Angelo geldi. Nişancı herhalde tekrar bilmiyorum gelebilir tabii de. Onun yerine biraz daha böyle orta menzilli falan bir karakter bekliyorum ben. Gerçi Melody de yine suikastçıya yakın diyebileceğimiz bir karakter ama bence yine suikastçı bir karakter iyi olabilir.
Ya oyunda Mortis sevilen bir karakter gerçekten. Ben Mortis tarzı bir karakter daha gelmesini isterim şahsen. Bilmiyorum arkadaşlarımız ne düşünür de. Gerçi Mortis sevmeyen birisine de bu Bu soru sorulur mu?
Şey Melody benziyor aslında bu arada. Süperi falan hani Mortis gibi uçuyor ya.
Ama melodiyle oynamak da bir mesele yani.
Bayağı trick shot karakteri.
Gerçekten bir player'lık işi melodiyle oynamak da. Hani kolay gibi görünüyor da abi bilmiyorum yani siz ne düşünür, arkadaşlarımız ne düşünür?
Evet.
Gerçekten mesela şu Angel'ı ben bilmiyorum abi, ben sevmedim bu karakteri açıkça söylemek gerekirse. Sen bir ara eline alıştı takır takır indirmeye başladın ama yani sürekli oynamayan bir insan için Angelo bence çok, ya bilmiyorum ne düşünüyorsun onunla alakalı ama dikkat edersen hep farklı mekanikli karakterler gelmeye devam ediyor.
Evet, ben son dönemde gelen bütün karakterleri çok beğendim. Melody de çok iyi, Angelo da çok iyi. Yani karakterler değişik en azından. Hani olduğu gibi dümdüz atmıyor. Değişik şeyler deniyorlar. Bence güzel yani.
Bu aslında farklı karakterlerin gelmesinin sebebi de birisi de şu abi. Eskiden Ash gelene kadar biliyorsun ki karakterlerimizi sanatçılardan Pavşav tasarlıyordu. Pavşav ondan sonra ayrıldı. Daha sonra farklı bir karakter tasarlayan sanatçı geldi. İşte biraz da o kan değişimine bağlıyorum ben. Bilmiyorum artık ama Supercell farklı farklı şeyler deniyor gibi görünüyor. Şimdi tabii ki çok fazla bu sefer uzatmayalım istiyorum. Var mı abi söylemek istediğim bir şey? Çünkü arkadaşlarımızın yorumlarını da merak ediyorum.
Hı.
Biz normalde bu podcast'i bir saate kadar da uzatıyorduk. Arkadaşlarımızın fikirlerine göre de ben aslında biraz kısa tutayım dedim abi sana. Yani arkadaşlarımızdan gelecek yorumlara göre de biraz kısa tutayım dedim. Bunun sebebi onlar uzun mu istiyorlar, kısa mı istiyorlar? Çünkü bizim zaten bu Brawl Talk konuşmalarımız klasikleşti. Her Brawl Talk öncesi Onur abiyle beraber birçok şeyi sizlerle konuşuyoruz. O yüzden Onur abicim sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Var mı söylemek istediğim bir şey arkadaşlarımız? Hani belki yine bir unutturmadan bir like istersin. Like atmayı unutanlar vardır.
He, anladım. Aldım pası, tamam. Arkadaşlar evet, like atmayı lütfen unutmayın. Bu tür serilerin devam etmesi için ve ekiple daha çok video gelmesi ya da canlı yayın falan gelmesi için mutlaka like atın. Bu videoya bir 2000 like falan gelirse bu arada size yeni bir video daha çekeceğiz. Hadi bakalım, öyle dedim. Ne çekeceğiz bilmiyorum.
Vay, hadi bakalım, sözü de aldık. Abi tekrardan teşekkür ediyorum.
Buluruz artık bir şey video. Rica ederim, ne demek.
Cansın, iyi ki varsın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Onur Bilge kanalında da konuşulmayanları konuştuğumuz şey gibi oldu sanki bu. Derin Brawl Stars <laughs> gibi bir şey oldu bu.
<laughs> Aynen aynen.
Gerçekten konuşulmayanları konuştuğumuz güzel bir video.
Havalı oldu ama güzel oldu.
Bir saat sonra, yani saat 16'da
16.
yayında olacak arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Dediğimiz gibi bizler de Brawl Talk canlı yayınlarında, güncellemelerde karşınızda olacağız. Aynı zamanda marketten kod bölümüne Onur veya Ömer yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bizim için çok büyük bir destek olmuş olacak. Diğer videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.